Aşağılandığında, küçümsendiğinde, utandırıldığında dışarıda sana bunu hatırlatırım deyin. Artık vazgeçemezsiniz. Sorumluluklarınız var. Toprağın altında ölen işçiye karşı sorumluluğunuz var. İnşaattan düşüp ölen emekçiye karşı sorumluluğunuz var. Asansörle aşağı düşüp 20 kat ölen adama karşı, onun çocuklarına karşı sorumluluğunuz var. Çocuğuna ikinci çikolatayı alırken düşünen babaya karşı sorumluluğunuz var. Babasına ya da kocasına mahkum yaşayan, ekonomik özgürlüğü olmayan kadınlara, kızlara karşı sorumluluğunuz var. Anadolu'da açlığa, sefalete, yoksulluğa mahkum edilmiş, hayattan gram zevk alamayan çocuklara karşı sorumluluğunuz var. Artık vazgeçemezsiniz. Bu aileyi daha çok büyütmek zorundasınız. Şimdi bana sorarsanız gidin, kazanmanız gereken o insanları da kazanın. Kazanmayı öğretmeniz gereken insanlara nasıl kazanılacağını öğretin. Yılmayın, yorulmayın. Birbirinizin kıymetini bilin. Sinerjiniz zaten muhteşem. Daha da yukarılara çıkarmak için herkes elinden geleni yapıyor. Birbirinize sahip çıkın. Ekip ruhunuzu koruyun ve kazanmaya devam edin.